Merhaba arkadaşlar, ben Oynamadı kanalından Prenses Twilight Sparkle. Ben de Magic Star. Ben de Prenses Twilight. Ay, <laughs> ben de Prenses Celestia. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımın bana yaptığı hediye paketini açacağız ve birkaç şey göstereceğim ve söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu arkamdaki şey, ponilerin arkasındaki şey ne diyeceksiniz? Bu bizim yeni işte ne denir? Aklıma gelmedi işte, hani arkalarına koyulur ya ponilerin falan. İşte onlardan yaptım. Bence gayet güzel oldu. Kazma kağıdından yaptım. Oynamada Moda, <laughs> Tori ve Rainbow Rocks, Nikki, Ruj, Oje, Makyaj, Furby, LPS, dergi tanıtımları falan filan yazıyor işte. Neyse arkadaşlar, bir de ben My Little Pony yeni çıkan dergisini aldım. Oradan bana Nightmare Moon çıktı. Nightmare Moon çok güzel bence. Bu pony'yi hep istiyordum ve çıktı sonunda. Çok güzel bence. Buraya koyalım bunu da. Şöyle, şöyle. Bir de arkadaşlar onda yarışma varmış. Bence çok kolay. Yani cevabı çok kolay. Soru arkadaşlar şu. Rarity'nin sihirli işareti ne? Çok kolay yani. 3 tane mavi element. Değil mi? Değil mi? Evet. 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 Tam da benim gibi. Ay, sanki senin mavi elementin var da. Tamam neyse, hadi gidelim. Neyse hadi başlayalım. İlk önce şöyle kutu geldi. Şöyle. Hemen açıyorum. İlk önce şöyle bir tane kız çıktı. O kadar fazla beğenmedim. Ama yine tatlı sayılır. Bize sallıyor. Merhaba millet. Wow. Ondan sonra şöyle iki tane, en son gösterecektim ama olsun. İki tane oje. Bir tanesi böyle. Bir tanesi böyle. Ondan sonra şöyle iki tane Coco Box'tan çıkan kartlar var. Parlıyor karanlıkta. Ondan sonra bir tane bilezik var böyle.
Ondan sonra şöyle bir tane kolye Hello Kitty'li. Bunu çok beğendim. Ondan sonra şöyle bir zincir. Böyle bir zincir. Böyle bir tane sakız var naneli. Ondan sonra şöyle alayım hepsini. Bayağı bir göndermiş, göstereceğim şeylerden. Ha, bunlardan <laughs> göndermiş. Çok teşekkürler. Ondan sonra şöyle şeyler göndermiş. Elime alayım, göstereceğim. Böyle. Göndermiş işte bayağı bir şey. Şimdi şöyle koyayım. Oh. Sesin özür dilerim. Bir tane kırmızı boya göndermiş. İki tane sarı taş. Ay. Evet, iki tane bundan. Bir tane de nazar boncuğu göndermiş. Ve son üç tane kalanlardan bir toka göndermiş. <laughs> Para göndermiş. 50 kuruş göndermiş. Bir tane de toka göndermiş. Arkadaşlar kutunun içine ne kadar şey koyduysa yani. Bana sınıfta demişti ki açacağım kutuda 32 tane şey var demişti. Ben de bunları sayacağım videodan sonra. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sakın ama sakın yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.